Devam ediyoruz Ekim ayı burçlarımıza. Evet, şimdiki bu fincanımı ben sevgili İkizler Burcu için kapattım. Burcunuz İkizler ya da yükseleniniz İkizler ise bu videomu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben her zaman bütün videolarımın başında da tekrarlıyorum. Beni yurt içinden ve yurt dışından izleyen, abone olan, videolarımı beğenen herkese buradan sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum arkadaşlar. Yine dediğim gibi tekrarlamalarımı yapayım hemen. Ondan sonra zaten hemen fala geçiyorum. Eğer özel fal baktırmak istiyorsanız Pınar ve Falları Instagram adresim. Bana oradan dilediğiniz zaman mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi Ekim ayı burcunu İkizler Burcu için kapattım. Ekim ayı için bakalım siz sevgili İkizler Burcu'nu Ekim ayında ne gibi haberler, sürprizler, olaylar bekliyor. Hakkınızda hayırlısı olsun İnşallah sevgili İkizler. Evet, şöyle tutmuş resmen, bakın. Açıldı. Niyetiniz neyse İnşallah Allah'ın izniyle kabul oluyor olarak gördüm. Sevgili İkizler Burcu. Evet, şöyle biraz akıtalım, netleşsin. Şöyle fincanımın içinde size gösteriyorum. Evet. Evet, şimdi arkadaşlar sevgili ikizler, size şunu net bir şekilde söyleyeyim. O kadar net çıkmış ki resmen bir dağın ortasındasınız. Yani hani böyle bir yeri böyle tırmana tırmana gelirsiniz ya. Aynen siz de bir işin, bir olayın ya da ulaşmak istediğiniz bir hedefin diyebilirim ki %70'ini aşmış durumdasınız. Yani biraz daha emek, biraz daha sabır, biraz daha mücadele ile siz o hedeflediğiniz düşünce neyse aklınızda, az önce de size söyledim, bir niyetiniz kabul oluyor sevgili ikizler. Yani dediğim gibi biraz daha emek, biraz daha sabır ve biraz daha mücadele ile siz o kafanızdaki hedeflediğiniz düşünce neyse siz ona ulaşacaksınız İnşallah sevgili ikizler. O kadar az kalmış ki ve onun sonunda resmen bir meşale elinizde kaldırmışsınız, böyle tepeye kaldırmışsınız, işte gösteriyorsunuz dosta düşmana, işte ben yaptım, benim emeğimle vesaire vesaire. Yani inşallah çok güzel şeyler yaşayacaksınız sevgili İkizler Burcu. Yine burada Resmen bir kazan kaynıyor sizinle alakalı. O kadar çok dedikodunuz yapılıyor ki sizinle alakalı hanenizle, eşinizle, çoluğunuz, çocuğunuzla vesaire. Bekar bile olsanız yine ailenizde sizinle alakalı çok fazla dedikodular yapılıyor. Şimdi bu dedikodularla alakalı size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu dedikoduları siz duyuyorsunuz. Yani bir şekilde duyuyorsunuz, kulağınıza geliyor ve siz resmen çıldırıyorsunuz. Hani sizin bir damarınız var ya. Hı. O damarınıza resmen basılıyor sevgili ikizler. Çok sinirleniyorsunuz, çok öfkeleniyorsunuz ve böyle ağzınızdan aslında sizin de istemediğiniz o öfkeyle, o sinirle ağzınızdan çıkan bazı kelimeler olacak. Ama daha sonrasında sizin bir pişmanlık yaşayacağınızı, ay işte keşke söylemeseydim, evet benim arkamdan konuştular, bunu bunu söylediler ama keşke ben bunu söylemeseydim dediğiniz bir olay yaşayacaksınız Ekim ayı içerisinde. <clears throat> Yine özellikle ikili ilişkilerinize, partnerinizle olan ilişkilerinize çok çok dikkat etmeniz gereken bir aya girmişsiniz, giriyorsunuz sevgili ikizler burcu. Yani Ekim ayına çok çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi neler olabilir? Yanlış anlaşılmaların olacağı bir aya giriyorsunuz. Müthiş derecede yanlış, yani iki tarafta, sadece karşı taraf değil, siz de karşı tarafı çok yanlış anlaşılmalarda olacak, yanlış anlaşılmalar yaşayacaksınız ve bundan ötürü de biraz çatışmalar, biraz problemler, biraz kavga, tartışma vesaire bunlar yaşanacak sevgili ikizler burcu. Onun için bir şeyi iki kere iki kere anlatın ya da bir şeyi iki kere sorun. Yani acaba yanlış mı anladım? O hisse kapıldığınız an tekrar sorun, tekrar söyleyin ya da. Çünkü dediğim gibi müthiş derecede yanlış anlaşılmalar var ve bu yanlış anlaşılmalardan dolayı sarsıntıda olan ilişkiler, sallantıda olan ilişkilerin biteceği bir ay, Ekim ayı. Sevgili ikizler, çok dikkat etmelisiniz. Ama bu Ekim'in muhtemelen bu Merkür Retrosu'yla alakalı bir durum zaten bütün burçları etkiliyor. 20'sine kadar bir süreç. Bu süreci çok iyi değerlendirin, biraz sabredin, biraz sakin davranın. Yani hani böyle çok agresif olduğunuz an böyle kendinizi frenlemeniz gerekiyor. Kendinizi durdurmanız gerekiyor. Ondan dolayı bu ilk 20 günü çok sakin bir şekilde geçirmenizi tavsiye ediyorum. Ama Müthiş derecede eğer bekar bir İkizler burcuysanız ve hayatınızda gerçekten kimse yoksa, hani kalbiniz boşsa, müthiş bir aşk kapınızda Ekim ayında, haberiniz olsun. Böyle pat diye geliyor zaten, pat diye kapınızı çalıyor bu aşk. Bu kişinin isminin içinde 4 tane harf var sevgili ikizler. A ya da R, S ya da N harfi. Bu 4 harf çıkmış net bir şekilde. Böyle bir insan çıkabilir karşınıza. Yani bir şansınızı deneyin derim. Çünkü çok kötüye giden bir ilişki değil. Yani sonunu tabii ki şu an maalesef ki göremiyorum ama kötü biri değil. Sizin için sanki böyle hayırlı bir insan, sizi mutlu edecek. Yani yüzünüz gülüyor çünkü o insana baktığınız zaman yüzünüzün güldüğünü, daha huzurlu olduğunuzu görebiliyorum. Onun için bence bir şans vermeniz gerekiyor karşı tarafa. Şimdi eskilerle alakalı haberler var. Eski sevgiliniz olabilir, eski eşiniz olabilir, eski nişanlınız olabilir vesaire. Çünkü ekslerle alakalı haberleriniz var. Geri dönüşleri olabilir sevgili İkizler Burcu. Kesinlikle ama kesinlikle altını çiziyorum. Böyle kırmızı kalemle altını net bir şekilde çiziyorum. Hiçbir şekilde güvenmeyin, hiçbir şekilde karşı adım atmayın. Çünkü o size bir adım atacak. Hiçbir şekilde dediğim gibi adım atmayın. Çünkü bu kişi sizi yarı yolda bıraktığı gibi tekrar sizi yarı yolda bırakacak. Bilginiz olsun, haberiniz olsun. Hiçbir şekilde güvenmemenizi rica ediyorum özellikle. Çünkü tekrar, yani eğer o eksler geri döndüyse tekrar gidecekler. Sizi tekrar o hayal kırıklığına, o üzüntüye tekrar sokacaklar. Haberiniz olsun. Evet. Şimdi Ekim ayı içerisinde bir hane değişikliği, bir ev alma, bir ev satma vesaire böyle bir olaylar hiçbir şekilde görünmedi. Zaten Ekim ayında da İkizler Burcu için söylüyorum, hayırlı değil. Ev alım satım, ev değişikliği şu an herhangi bir hayırlı olarak görünmüyor. Yani bunu Kasım'a bırakabilirsiniz ya da atıyorum ilkbahara bırakabilirsiniz. Yani o şekilde daha hayırlı, daha ferah görünüyor sizin için sevgili İkizler Burcu. Onun için yani Ekim ayında da görünmedi zaten herhangi bir taşınma vesaire. Ekim ayının sonrasında da hayırlı görünmüyor, bilginiz olsun. Yine burada kafanızda yol planları var. Gitmek istediğiniz yolları görüyorum. Ama o yolların %60'ı 70'i kapalı. Yani bir şekilde kapanıyor, yollar kapanıyor, engeller çıkıyor, işte planlar değişiyor vesaire.
Yani siz o yollara büyük ihtimalle çıkamayacaksınız. Ama dediğim gibi çok güzel bir aşk var. Kapıda müthiş bir aşk var. Sevgili İkizler Burcu. Burada sağlığınızla alakalı özellikle de boyun, bel kısmında biraz ağrılı günler geçirebilirsiniz Ekim ayında. Çünkü böyle çok yoğunsunuz. Ekim ayı içerisinde böyle çok hararetli, çok yoğun. İster çalışın, ister ev hanımı olun, ister hiç çalışmayın ya da isterseniz çalışan insanlar olun. Ekim ayında müthiş bir yoğunluk var. Müthiş bir yoğunluk sizi bekliyor. Ve bundan ötürü de vücut olarak bedenen yorgun düşebilirsiniz. Onun için bol bol dinleneceksiniz. Kendinize vakit ayıracaksınız. Kendinizi çok zorlamayacaksınız. Çünkü bel ve boyun kısmında dediğim gibi bilginiz olsun. Biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz Ekim ayı içerisinde. Evet, bir hamilelik haberi var. Oo, net. Bir hamilelik haberiniz var sevgili İkizler Burcu. Siz olabilirsiniz, eşiniz olabilir ya da işte çevrenizden yakın akrabalar vesaire vesaire dostlarınızdan, yani böyle sevdiğiniz bir insandan da olabilir. Bir haber alıyorsunuz ama çok mutlusunuz. Hem şaşkınsınız hem de mutlusunuz yani sevgili İkizler Burcu. Maddi anlamda da biraz sıkışık gördüm. Hani artık bu kredi başvurusu mudur nedir, bir yerden bir beklentinizin olduğunu, maddi anlamda bir sıkışıklık yaşadığınızı ve o sıkışıklıktan dolayı da birisinden, birinden bir maddi anlamda bir beklentide olduğunuzu görüyorum ve bu beklentiniz karşılanıyor. Allah'ın izniyle karşılanıyor, yüzünüz gülüyor. Yani ferahlayacaksınız. Bir müddette olsa siz o sıkıntıdan, o maddi sıkıntıdan kurtulacaksınız inşallah sevgili İkizler Burcu. Evet, aile büyüklerinizden biriyle alakalı bir rahatsızlık haberi alabilirsiniz. Biraz canınız sıkılabilir ama Allah korusun öyle kötü kötü bir şey değil tabii ki. Ama birazcık böyle canınız sıkılabilir. Onun için aile büyüklerinize de biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlık açısından sevgili İkizler Burcu, harcamalarınıza da dikkat etmeniz gerektiğini görüyorum. Hani böyle çok gereksiz şeylerden kaçınmanız gerekiyormuş Ekim ayı içerisinde. Dediğim gibi zaten maddi sıkıntılar var az çok. Bir de gereksiz harcamalar oldu mu tamamen dibi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Onun için gereksiz, atıyorum bir ayakkabınız varsa, ihtiyacınızı görüyorsa ikinci ayakkabıyı almamanız gerekiyor. Yani tamamen örnekleme yapıyorum tabii ki. Onun için ihtiyaç halinde dışında herhangi bir harcama yapmamanızı tavsiye ediyorum.
Evet, benim sizin için söyleyeceklerim bu akşamlık bu kadar sevgili İkizler Burcu. Beni dinlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi eğer özel fal baktırmak istiyorsanız Pınar ve Falları Instagram adresim. Bana oradan dilediğiniz zaman mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın inşallah.